Şöyle çiçeğimi de göstereyim, manzaram. Şimdi bu motor daha önce başkası tarafından yaptırılmış ve 6 ay olmadan motor yanmış. Müşterimle biraz görüştüğümde bunu aldığı sürede 2 kere 3 kere kullandığını ve anlattığım olaylara göre baca kürü ve benzeri bir şey çekmediğini söylüyor. Şimdi motora baktığımızda motorun kirliliğine bakın. Şimdi şöyle parmağımı sürüyorum. Görüyor musunuz? İşte motoru yakan şey bu. Bu motoru sıkıştırıyor. Motorun hava yastıklarını patlatıyor. Sıkışmasına engel oluyor. Dönmesine engel oluyor. Görüyor musunuz? Şu anda bu motorun yapılması lazım. Ve bu motoru şu anda servisi yok Libella'nın ama orijinal motorunu alıp taktırmak isteseniz size 550 lira bir fiyat çıkarıyorlar ister istemez. Şunları görüyor musunuz? Yani motorun yanma sebebi bu. Şimdi ablamızın durumu gerçekten olmadığı için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ama motorun yanmasının tüm sebebi bu tozlar. Sanki böyle baca çekilmiş gibi bir siyah bir şey. Bu çok ince şeyleri filtreler veya herhangi şeyler tutamaz. Hele hele sulu süpürgelerde, yani bu sulu süpürge olduğu için söylüyorum. Hemen havada kaldığı için bu ince tozlar motora doğru gidiyor ve motoru yakıyor. Şu anda bu kocaman motoru normalde 550 liraya yaptırılıyor. Biz burada daha uygun bir fiyata yapıyoruz. Fiyatlarımızı internetten söylemiyoruz ki başka tamirci arkadaşlara başkaları gidip şu şu rakama bu rakama yapıyor diye söylemesinler diye. Burada değinmek istediğim şey, motorun yanma sebebi bu incelikteki tozlardır. Burada un, alçı, çimento, baca kürü veya yeni inşaatı yeni biten binalara giriyorsunuz ya, çok ince bir toz var gri renkte. Onları kesinlikle çektirmemeniz lazım. Çektirmemeniz lazım. Bu kullanıcı tarafında. İkinci önemli husus ise bunun motorunu değiştiren arkadaş tabii ki bizim gibi bir altyapıya Sahip olmadığı için veya uğraşmadığı için sadece bu motoru alıyor. Yeni motoru değiştiriyor ve bunu olduğu gibi kapatıyor. Yani bu şimdi böyle kapanırsa bu 6 ay sonra yine arıza verir. Motor dayanmaz ki. Ama biz şimdi ne yapacağız müşterimizin? Bu libella ki zor sökülüyor, her yerinden bir şeyler çıkıyor. Ben sadece motoru erişmek için böyle parçaladım. Videosunu çekmedim. Bunu şimdi makinemizde yıkayacağız. Temizleyeceğiz. Motorumuzda yapacağız. Ve müşterimiz yıllarca kullanmasını sağlayacak. İşte bizim kendimizi bu işe adamamızın sebebi artık süpürge makinelerinin fiyatları araba fiyatlarına yaklaştı. Önceden Doğan Şahin alırdık 3000 liraya, 4000 liraya. Artık süpürge makineleri almaya başladık. Şimdi robot süpürgelerin gelmesiyle beraber artık bugün nasıl bir televizyon 5000 liradan aşağı bir televizyon olmuyorsa veya 5000 liradan aşağı bir telefon istenilen özelliklerde olmuyorsa süpürgeler de artık 5000 liradan altında süpürge süpürge olmayacak. İşte biz de bu eksikliği görerek ortaya çıktık ve elimizden geldiğince insanlara ekonomik çözümler sunmaya çalışıyoruz. Durum bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım makinenize temiz bakarsınız.